Herkese selamlar. Arkadaşlar, bu videoda çok önemli olmasa da her köyde mutlaka ihtiyaç duyulan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Nedir o? Hamak. Hamak her köyde, yazlık bölgede kurulabil-, kurulabileceği her yerde çok büyük lüks ve bir keyif aracı. Geçen videoda bahsetmiştim ya, hani bazı şeyleri kendiniz halledin, takım taklavatınızı alın, işlerinizi kendiniz yapın. Ee, parasından ziyade, maddi anlamından ziyade hani bir şeyleri başarmış olmanın o keyfini yaşayın diyorum. Ee, aynı zamanda tasarruf da etmiş olup paranız cebinizde kalıyor. Bundan bahsederken bu hamağa da yazın başında e, hamağa ihtiyaç duydum. Şöyle ki e, konteyner tercihi e, yaz için pek iyi olmadı. Şöyle ki direkt güneşe maruz kaldığı için ve üzeri yanları komple saç olduğu için e, içerisi hamam gibi oluveriyor. Ben de henüz yanına üstüne bununla alakalı bir çalışma yapamadığım için öğlen saatlerinde içerisi gerçekten çok sıcak oluyor. Bir vantilatörüm var içeride ama yine de ben bu öğlen sıcağını hamakta yatıp geçirmeyi, biraz burada e, uyumayı, dinlenmeyi tercih ediyorum. Bu hamağı malumunuz e, YouTube'da her şeyle alakalı bir video var. E, YouTube'dan nasıl yapıldığına baktım. En basit bir örneği aldım kendime. E, kullanmış olduğum malzeme balya bağlama ipi, iki adet tahta parçası ve şu nedir bilmiyorum. Burada buldum bunları. Sağda solda bulmuştum. İki tane demir halka. Bunlardan nalburlarda satılıyor bu halkalardan. Herhalde üç beş lira bir şey olsa gerek. Geri kalanına beş kuruş para harcamadım. Ha, bir de ne var? Ee, hamağa bağlamış olduğum e, direkler var. Bu direkler e, burada ağaç olmadığı için, e, yani burada bir erik ağacım var gölgesine yattığım. Ama onun karşılığında hamağın bir ucunu bağlayacak ağacım olmadığı için ben de e, böyle salıncak usulü bir iskele yaptım.
Bu direklerde hani geçen ahır yapımında bahsetmiştim ya, e, şeyden ahırı söktüm, buraya getirdim diye. İşte o ahırdan artan direkler bunlar. Bunları birleştirdim. Arasına da sallanmayı engelleyecek iki üç tane beş on attım ve oldu bitti. Evet. Ne var? Buna hem beş kuruş para harcamadım. Param cebimde kaldı. Hem de aynı zamanda yani bir şeyleri başarmış olmanın keyfi oluyor. Dediğim gibi maddi şeyi çok önemli değil. Hani bir hamak kaç paradır? Yani en basitinden bir hamak alsanız kırk elli lira. Ee, köy yerinde ufan, e, küçümsenecek bir rakam değil ama böyle genele vurduğunuzda çok büyük bir şey değil. Hani kırk elli liraysa tabii öyle tahmin ediyorum en basit bir hamak. Ama şöyle bir şey de var. Maddi yönünü düşünürsek e, köyde bazı şeyleri e, böyle kendiniz yaptığınızda da bunları üst üste koyup hesap ederseniz bayağı şey tutuyor. Mesela size tavsiyem, e, köy yerinde yaşıyorsanız veya köye yerleştir, yerleştiğinizde eğer elinizde yoksa e, ilk almanızı tavsiye edeceğim aletlerden bir tanesi şarjlı matkap. Ama onu da hani böyle elli yüz liraya seyyar satıcıdan değil, hani böyle üç yüz beş yüz lira en azından üç yüz beş yüz harcayıp şöyle güçlü kuvvetli bir e, şarjlı matkap alırsanız e, göreceksiniz sadece onunla bile bir dünya işi kendiniz halledebileceksiniz. Ondan sonra e, yaptığınız işin üstüne mi çıkarsınız, üstüne mi yatarsınız, böyle benim gibi sallanır mısınız, yoksa karşısına geçip e, keyif mi alırsınız, orası size kalmış. Ama dediğim gibi e, bir şeyleri başarmış, başarmış olmak keyifli. Köyde yaşam ondan da keyifli. Bırakın büyük şehirleri, e, köye gelin, köylere gidin. Kendi köyünüz yoksa bile e, memleketin her tarafında köy var ve memleketin her yeri, doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi, içi, dışı, her tarafı çok güzel. Kendinize uyum sağlayabileceğinizi düşündüğünüz bir köy seçin ve yerleşin. E, ben kendi memleketime, baba memleketine gidemedim. E, burası benim köyüm, memleketim değil. Tanıdıklarımın yanına geldim.
Ee, köy köydür. Her yerin kendine göre bir güzelliği var. Siz de kendi köyüm, başkasının köyü demeyin. Bir köye gidin, yerleşin. Hoşça kalın.